Acun Bey, bu şike suçlaması hakkında bir şey yapacak mısınız?
Evet, sorunu hemen bekliyorum
Bir şey düşünüyor musunuz? Bunun ispatını bekliyor musunuz? Edilmezse bir şey yapacak mısınız?
<laughs> Çok güzel bir soru. Ya vallahi diyorum size.
Ağır bir suçlama çünkü.
Ben de kendisine ağır bir suçlama yapacağım. Bizim için şike imasında bulunan şerefsizdir diyorum. Buradan açık açık da söylüyorum. Yani insanlar birilerinin namusuna dil uzatırken hadlerini bilecekler. Buradan şu pozisyon bu pozisyon tamam tartışılır, hakem tartışılır. Sen kimsin bizi öyle futbolcu ayarttık diye suçluyorsun? Yani üzülerek söylüyorum. İnşallah bu çirkinlikler biter. Bizim rakiple ilgili olan eleştirimize bir bakın. Bir de rakibin bize suçlamalarına bakın. Aradaki kalite farkını göreceksiniz. Ben Galatasaraylı yöneticilere sesleniyorum. Kendi aranızda bence bir toplantı yapıp böyle abuk sabuk konuşulan yöneticileri biraz daha geri planda tutun. Türk futbolunu kirletmeyin.